Herkese merhabalar. Ben Emine, Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün biz kalamata su zeytin dediğimiz hiç yağ bulunmayan sofralık bu zeytinlerimizi siyahken toplayıp ve bir haftada bu siyah zeytinin acısı nasıl çıkartılır bu kalamata zeytinin, onu sizlere anlatıp paylaşmaya çalışacağım. Şöyle birinci kalite sofralık gemlik çeşit dediğimiz zeytinlerimiz de artık yavaş yavaş kararmaya olmaya başlıyorlar. Hemen şöyle bakın. Nasip olursa bunları da toplayacağız inşallah. Hemen şöyle bir iki tane kopartıp diğer zeytinlerle karşılaştırmak için size göstermek istiyorum. Bu daha fidan olduğu için bile tarlanın içine ektik bile 3-5 tane. Daha yeni fidan olduğu için daha tabii ki çok çok küçükler. Şöyle yan yana hemen getirip göstermek istiyorum sizlere nasıl getirsem yan yana. Hatta nasıl kopartacağım bunları ben. Toplayacağım çünkü. Bakın. O kadar fark var ki arasında. Bunun bir haftada acısını çıkartıp ağız tadıyla tüketiyoruz. Sizlerin evinizde varsa ya da satın alacaksanız bu şekilde bir hafta içinde siyahını alıp tüketebilirsiniz. Ben sizlere Bursa'ya bağlı İznik ilçesinin Çakırca köyünden sesleniyorum. Sizler beni nerelerden izliyorsunuz? Zahmet olmazsa kısacık da olsa bana yazar mısınız? Ben şimdi toplamaya devam ediyorum. Zeytinlerimizi hiç vakit kaybetmeden şöyle 3 yerinden çizik atarak su dolu kavanozun içine ben bu şekilde alıyorum. Kanalımda bir sürü birbirinden farklı siyah, yeşil, kırma, porsiyonluk, milyonların yüz binlerin izlemiş olduğu bir sürü farklı kovada taş baskı zeytinden tutun da kuru salamur, çuvalda, sele zeytini şu an aklıma gelmiyor. Gerçekten çok çok farklı zeytin tariflerim var. Kanalıma gelince zeytinler bölümünü tıklarsanız izleyip sizler de faydalanabilirsiniz. Şimdi bu şekilde zeytinlerimi çizip su dolu kabın içine alıyorum. Çizmiş olduğum zeytinlerin üzerine çıkana dek çeşme suyu ile bu şekilde doldurdum. Ve şimdi kavanozun kapağını çok sıkı olmayacak şekilde sadece bu şekilde kapağını bırakıp sabaha kadar bu şekilde bekletiyorum. Hemen şöyle kapağını alıyorum. Bir gece suda bekletmiş olduğumuz zeytinleri ben bu şimdi acı suyunu süzeceğim. Şimdi bir gecede bile ne kadar siyah suyunu, acısını bıraktığını göreceksiniz. Umarım görüyorsunuzdur. Şimdi bu suyunu tamamen süzüyorum.
Şimdi bu zeytinlerimiz bizim böyle siyah renginde, fakat biz bunun acı suyunu süzdükçe bu siyah rengi bunu açık bir renge dönecektir. Bunu zaman içerisinde sizler de göreceksiniz. Şimdi tekrar üzerine çeşme suyu ile dolduruyorum. Ellerimden sakın tiksinmeyin. Bunlar dün akşam çizerken boyandı. Daha bir hayli, çünkü daha da çizdim. Sizler dilerseniz eldiven takıp o şekilde yapabilirsiniz. Ağız kısmına gelene kadar suyla doldurmuş olduğum kavanozumu kenarıya alıyorum. Yine kapağın üzerine sadece bu şekilde sıkı olmayacak şekilde bırakıp bu suyunu ben zeytinin acısı çıkana kadar her gün yapacağım. Zeytinleri çizip suya koyduğum bugün 7. günü. Ve yine ben zeytinlerimin bu acı suyunu süzüyorum. Her süzdüğümde suyu biraz daha açılıyor. Şimdi göreceğiniz gibi bir hayli suyu açılma yaptı. Tanelerin renginde de açılma söz konusu. Hemen şöyle yakından şöyle bir göstereyim. Alıp bahsettiğim gibi sizlere bakın renginde bu şekilde açılma var. Birkaç gün içinde artık zeytinlerimiz yeme kıvamına gelecektir. Yine üzerini tekrar çeşme suyuyla dolduruyorum. Tekrar kavanozun kapağını hemen üzerine bu şekilde bırakıyorum. Yine bu şekilde ben her gün günde bir defa acı suyunu süzmeye devam edeceğim. Zeytinleri suya koyduğumun bugün 9. günü. Görüyorsunuz çizdiğimiz yerler ne kadar çok açıldı ve artık acı suyunu bıraktı. Şimdi artık son kez suyunu süzmeye geçiyorum. Zeytinleri artık tatlandırmaya geçebiliriz. Zeytinlerimizi kabıma aktarıyorum. Şöyle ben hepsini alayım da sizler yiyeceğiniz kadar alırsınız. Bu kalanın da bu yaptıktan sonra buzdolabında 10-12 gün kadar dayanıyor. Onu söyleyebilirim. Şimdi bu zeytinlerimizi üzerine şöyle ben bir yemek kaşığı dolusu öğütülmüş kaya tuzu alıyorum. Sizler kendi damak tadınıza göre, zeytinize göre bu oranı ayarlarsınız. Ve bir tane de küçük küçük bir doğramış olduğum bu limonumu üzerine alıyorum.
Ve yine üzerine damak tadınıza göre şöyle bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı alacağım ben. Biraz yağı fazla olursa kahvaltılarda yağına da banabilirsiniz. Ben de biraz şöyle fazla koyayım ki biz de kahvaltılara şöyle banalım misler gibi. Ve hemen şimdi şöyle bir kaşık yardımıyla yavaş yavaş bu tuzunu, yağını, limonunu her tarafına gelecek şekilde ben karıştırıyorum. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesine yardımcı olursanız çok memnun olurum. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.